Evet değerli izleyiciler, hayırlı akşamlar. Bugün çok güzel bir menümüz var. Olmamış bir mısır tarlası. Sulanmamış, suların kesilmesiyle alakalı. Sonrasında hayvanları biz saldık. Bakalım yiyecek mi, yemeyecek mi? Tabii ki bu mısırın hiçbir göbeleği yok. Kurumuş da. Biraz böyle yumuşaksı kurumuş. Hep birlikte yiyecek mi, yemeyecek mi göreceğiz. İnşallah yerler. İnşallah şöyle afiyetle yediklerini göreceğiz değerli izleyiciler. Ama güzel bir görüntü oldu. Çok harika. Böyle hayvanlar tam içine girdi. Ama çok sevimli yemiyor. Bakalım göreceğiz. Yiyecek mi, yemeyecek mi? Hatta koyun içinde kayboldu neredeyse. Koyun içinde kayboldu neredeyse. Bayağı bir güzel, hoş bir görüntü oldu. Mısır tarlası. Tabii bu tarla artık sılaj olmaktan da çıkmış. Danelik yapma ihtimali de yok çünkü hiçbir göbeleği yok. Bakacağız. Koyunlar bakalım sefasını sürecek mi? Artık koyun da yemezse yapacak bir şey yok. Ama yeşil olsa yiyecek ama kuru olduğu için yemiyor tabii ki. Denizli Koyunculuk'tan selamlar olsun. Bu arada canlı yayın gibi oldu bu ama normal video çekiyorum arkadaşlar. Tekrar etmek gerekirse özayalabaş.com web sitemiz. Oradan da bizleri yazılarımızı okuyabilirsiniz. Koçluk kuzumuz şu anda ekrana geldi. Koçumuz ekrana geldi. Evet, yaklaşık 28 dönümlük bir tarla. 28 bin metrekarelik bir tarla. Böyle ucu bucağı yok, büyük bir tarla. Bakalım yesin koyunlar. Bir de göreceğiz. Böyle bir tanesi yiyor. Ama sanırım çok sevimli yemeyecek. Yani çok sevimli yemeyecek. Keşke yeşil olsaydı. Keşke yeşilken kattırsalardı burayı da. Ah koyunlar bir bayram etseydi. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz beğen butonunu basıp yanındaki happy yapmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar dilerim.